Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Şimdi kıymetli dostlar, bugün e, seçimden sonraki ilk günümüz. Sabah açılışta gepli bir açılış oldu. Ve bu gepli açılıştan sonra arkadaşlar dokuz bin iki yüz elli beş hattına kadar, Cuma günü söylemiş olduğumuz şu hatta kadar aldılar aslında, dokuz bin iki yüz elli beşe kadar. Şu temas geldi arkadaşlar. Yani buradaki temas geldi. E, bu temastan sonra gün boyu sattılar. Onu söyleyelim. Temas şurası ve gün boyu sattılar. Ve bu satışta arkadaşlar, gün boyu gelen bu satışta e, sekiz bin dokuz yüz altmış hattı şurası güçlü destek bölgesiydi. Buraya kadar geldiler ve buradan tekrar e, bir yukarı e, alım geldi. Saat on üçten sonra arkadaşlar tekrar yukarı aldılar ve kapanışı dokuz bin yüz elli yedi seviyesine yapmış oldu. E, buradan sonra takip edeceğimiz rakam arkadaşlar, e, şu bölgeyi geçene kadar kesinlikle temkinli olmaya devam edeceğiz. dokuz bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz elli hattı. Yani şurası tamamen geçilene kadar e, yukarıya problemsiz gidiyoruz dem-, demeyeceğiz. Yani yarın özellikle bugünkü son dakik, son saatlerde ya-, gelen alımla aslında günlük mum biraz sıkıntılıydı. Kapanışı bu şekilde yapsaydık çok ciddi sıkıntıydı arkadaşlar. Şu günlük mum buradakinin aynısı yapı itibariyle tepede al-, bir açılış yaptı ve gün boyu sattılar. Burada da açılış burası. Sonra çok hafif bir yukarı, sonra gün boyu sattılar. Ama bu mumla bu mum farkı ne? Burada ciddi anlamda aşağıda bir pin bırakılıp tekrar e, bir alım geldi. Burada alım gelmedi arkadaşlar. Alım gelmediği için en dipte kapatıp satış devam etti. Burada ise ciddi bir alım geldi. Yani fiyat, e, özellikle fiyat aşağıdan red yemiş oldu. Hangi rakamlar red yemiş oldu? E, sekiz bin dokuz yüz altmış şu güçlü destek seviyesinden fiyat red yemiş oldu. Şimdi tekrar yukarıya gidiyoruz diyebilmek için önce dokuz bin iki yüz elli hattının, daha sonra da dokuz bin üç yüz elli hattının geçilmesi gerekiyor. Bu hat geçilirse dokuz bin üç yüz elli bandı şuradaki şu, e, kısım geçilirse arkadaşlar, e, şu hacmi bir kapatayım, kafalar karışmasın. Özellikle bu hat geçilirse arkadaşlar burada yön tamamen yukarı dönebilir. E, dokuz bin üç yüz elli üzerinde sonraki hedefimiz dokuz bin dört yüz elli. dokuz bin dört yüz elli de geçtikten sonra yapısal olarak bizim buradaki hedefimiz on bin olur.
Bir daha söylüyorum. Önce dokuz bin iki yüz elli şu düşen maviyi kıracağız. Ki kırma ihtimalimiz var. Neden? Şu pini aldılar. Yani aşağıdan fiyat red yedi. Red yememiş olsaydı ben buradaki gibi bir düşüş daha gelme potansiyeli vardı ama fiyat aşağıdan red yemiş oldu. Ve günü tamamen en zirvede kapatmadık ama en dibe göre ciddi anlamda bir tepki gelmiş oldu. En dibe göre yüzde iki yukarıda kapattık yine de. Yani en dibe göre yüzde iki yukarıda kapattığımız için yarın tepkinin devam etme olasılığı var. Özellikle bugünkü son zirvemiz olan dokuz bin iki yüz elli geçildikten sonra dokuz bin üç yüz elli hattı bizim için olabilecek en güçlü direnç hattı olarak karşımıza çıkabilir. dokuz bin üç yüz elliden sonra dokuz bin dört yüz elli ve bundan sonra yeni destek şey, e, dirençler oluşturacak şekilde, yapı hedefleri oluşturacak şekilde yukarı doğru devam edebiliriz. dokuz bin üç yüz ellinin üstüne kapanışlarda on bin hedeftir. Unutmayalım. dokuz bin üç yüz elli rakamının üstünde kapanışlarda on bin hedef olur. Burada özellikle günlükte al vermiş olan ve son zirvesini geçmiş olan kağıtlarda pozisyon almanızı öneririm arkadaşlar. Dibe gelmiş kağıtlarda değil. Yani dibe gelmiş kağıtlar dip çalışmasını yapacak, ondan sonra yukarı dönecek ama öyle değil. Özellikle yeni zirve yapmış kağıtlarda e, bu kağıtların devam etme potansiyeli çok daha yüksektir diye ben düşünüyorum. Endeksle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Burada özellikle saatlikte dikkat edeceğimiz rakam sekiz bin dokuz yüz altmış arkadaşlar. Bu rakamın altında kapanışlar görürsek teknik anlamda yön tekrar aşağı dönmüş olur. sekiz bin dokuz yüz altmış rakamının altında kapanışlar görürsek, yani yarın dokuz bin iki yüz elli beş rakamın üstüne atmadan şöyle bir geri çekilme söz konusu olursa sekiz bin dokuz yüz altmışın altına sat veririz arkadaşlar. Şöyle bir geri çekilmeden sonra yukarı alırlarsa da dokuz bin iki yüz ellinin üstüne atarsak yön yukarı devam ediyor diyebiliriz. Yani aşağıda sekiz bin dokuz yüz altmışın altında kapanışlar görmediğimiz sürece sıkıntı yok. sekiz bin dokuz yüz altmışın altında kapanışlarda problem yaşarız. sekiz bin dokuz yüz altmışın üstünde ana yön yukarı diyebiliriz net bir şekilde. Tamam mı arkadaşlar? sekiz bin dokuz yüz altmışın üstünde yön yukarı ama bu rakamın altında sıkıntı başlar diyebiliriz. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakalım. Endeksle ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Önce mavi denmiş. Maviden başlayalım. Arkadaşlar mavide yapısal olarak şu hedefine gelmiş. Dolayısıyla burada yeni hedefler oluşması için e, en kötü şu hattı geçmesi gerekiyor. Yani seksen dördün üstüne atması gerekiyor ki e, tekrar yukarı gidiyoruz diyebilmek için. E, aşağıda ise altmış sekize dikkat edeceğiz. Bu yapı altmış sekizin altına gelirse stop olmanızı öneririm. Yani aşağıda altmış sekiz, yukarıda seksen dört. altmış sekizi aşağı doğru kırarsa, kırarsa arkadaşlar sıkıntı E, yapı hedefi verebilmek için de seksen dördün üstüne atmamız gerekiyor. Yani burada şunu yapabilir. E, şu şekilde bir yapı, bu şekilde bir tepki de gelebilir. E, burada dikkat edeceğimiz husus altmış sekiz. altmış sekizin üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Yön yukarı diyebiliriz ama altmış sekizi kırarsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ramazan Bey. Okan Bey teşekkür ederiz. Mehmet Topal teşekkür ederiz. İhsan Bey oyun, oyuna gelmeden oyumuzu kullanalım. Herkesin vatandaşlık görevi demiş. Evet aynen. Emeğinize sağlık. Kemal Bey teşekkür ederiz. Öylesine biri. E, nakde geçtim demiş e, Fadime Hanım. Şimdi Sasa demiş ki Sasa bedelsinden sonra toplam lot sayısı dokuz buçuk milyar. Sasa ve Ero, Erdemoğlu. Evet maalesef dokuz buçuk milyar. Yani temettü dağıtılsa dokuz buçuk milyar hissede ne kadar temettü dağıtılabilir? Kuruşlar mı olacak? Yani Sasa yatırımcısı biliyorsunuz çok uzun vadeli e, Sasa yatırımcıları var arkadaşlarımızın içerisinde. Yani temettü ile ilgili bu bedelsiz olayı temettülerle ilgili bence artık bir şey yapabilir. Sasa'da ileriye dönük temettülerde sıkıntı yaratabilir. E, dokuz milyar hisseden bahsediyor. dokuz buçuk milyar hisseden bahsediliyor. E, kağıt ne kadar kar ediyor bilmiyorum. Yani karlı bir şirket midir? Temel anlamda hiç incelemedim uzun süredir. İki sene önce en son baktım. O kar payının ne kadarısını dağıtır? bir T L dağıtsa dokuz buçuk milyar kar etmesi lazım arkadaşlar. Hisse başı bir T L dağıtacaksa dokuz buçuk milyar kar edecek en kötü. Emeğinize sağlık demiş Ahmet Çimbaş, Oğuz Demir, Kerem Bey teşekkür ederiz. Akçansa demiş arkadaşlar. Murat Bey Akçansa'yı sormuş. Akçansa'da durum nedir? Şimdi arkadaşlar Akçansa'da ben Akçansa'yı bu şekilde takip ediyorum. Akçansa orta uzun vadede iki yüz yetmiş dört hedefi var. Bu yapı bozulmadığı sürece. Yapı yüz yirmi birin altında bozulur. yüz yirmi birin altına gelmediği sürece burada devasa bir fincan kulp var ve iki yüz yetmiş dört hedef. Özellikle yüz elli ikiyi geçerse burada yukarı doğru bir hamle gelebilir. yüz elli ikiyi geçerse, çünkü yüz elli ikinin üstünde şurası arkadaşlar saatlik dal vermiş oluruz, tamam mı? yüz elli ikinin üstünde saatlik dal vermiş oluruz ama günlük için yüz doksan yedi yüz doksan sekizi geçmesi gerekiyor. Uzun vadede, şey orta vadede hedefi iki yüz yetmiş dört. Şimdi Mesut Aktepe demiş ki emeklerinize sağlık hocam. Bedelli bedelsiz sermaye artırımlarını açıklarken ikisi birbirine biraz karıştı sanırım. Bedelli olumsuz, bedelsiz olumlu diyebiliyoruz.
Ya aslında bedelli bedelsiz olumlu şöyle Mesut Bey. E, bedelsiz olumlu olmakla beraber yani Sasa'daki bedelsiz ben olumlu karşılamıyorum. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. Yani arkadaşlar Sasa üzerinden sordukları için. Yani ne yapıyor? Mesela orada da örnek verdim ya, BİM'de de bedelsiz bölünme oluyor. E, Çünkü kar dağıtımı yapmıyor, bedelsiz veriyor. O anlaşılabilir bir şey. Karlı şirketler bedelsiz bölünebilir arkadaşlar. Onda problem yok. Ama e, Sasa'da henüz kâra geçmemiş bir, yani yatırımına göre hiçbir kar yok bana. O kadar büyük yatırıma göre kar yok. Olmayınca o zaman şey yani en azından o zaman yani yatırım aşamasında olduğu için bedelsiz her kağıtta olumlu olmayabilir. Ee, tek temel anlamda oturup kağıdı son halini incelemedim öyle söyleyeyim. Ama e, bu işi az çok bilen arkadaşlardan ki e, burada da yorumlar yapılmış. E, dokuz buçuk milyar hisseye çıkacağı için orada biraz olumsuzluk gibi algılanıyor Sasa'da. Ben de öyle algıladım öyle söyleyeyim. Yoksa bedelsiz e, iyi bir şeydir. O konuda bir sıkıntımız yok. E, özellikle BİM örneğini o yüzden verdim. Aselsan'ın örneğini o yüzden verdim. Bunlar çünkü kar payı dağıtmayıp bedelsiz olarak veriyorlar. İnsanlar onu e, alıp devam ediyor. Ama bu şeyde yeniden değerleme ile ilgili bir işlem olunca e, sermaye artışı oralarda sıkıntı var bence. Çünkü ortada bir kar yok. Sen diyorsun ki benim şey binamın değeri beş bin liraydı. Şimdi on bin lira oldu. Dolayısıyla beş bin lira kar yazdım. Öyle bir şey değil bu. Duran varlıklarda bir e, şey var. Duran varlıkların artışından kaynaklı bir kar yazma. Onlar sıkıntılı bence. Tamam. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları dışında. G O'lar yazabilir. Çünkü zaten adamın iştikali o mesela torunlar. Torunların iştikali gayrimenkul yatırım ortaklıklarında kira gelirleri. Orada olabilir ama onun dışındakiler bence değil. Mesela e, Türk Hava Yolları uçaklarının değerinden çok e, operasyonel karlar yazıyor. Mesela orası daha önemli benim için. Öyle söyleyelim. Yoksa Türk Hava Yolları uçaklarının da değeri artıyor. Ama değeri artmakla beraber bir de operasyonel kar var. O şekilde değerlendirmek lazım. Pınar Su hedef nereler? Pınar Su. Pınar Su. Bakalım. Mustafa Gürgöz teşekkür ederiz. Ya Pınar Su'da e, T L bazlı hedef veremiyoruz. Öyle söyleyeyim. Sadece dolar bazlı bir arkadaş sormuştu. Dolar bazlı grafiği güzeldi. Haftalıkta. Yani şimdi özellikle e, şu bölgenin üstünde yetmiş üçün üstünde tutulursa yüz yirmi yediye kadar bir hedefi var demiştik dolar bazlı. T L bazlı hedef veremiyoruz maalesef. T L bazlı biraz sıkıntılı.
Mustafa Gürgöz demiş ki bedelsiz sonrası Sasa'nın piyasadaki lot sayısı dünya nüfusu kadar neredeyse, mantıklı mı, uzak durmak lazım demiş. Evet, ben de bunu anlatmaya çalıştım. Mustafa Bey, katkınız için teşekkür ederiz. Hüseyin Bey, İlker Usta teşekkür ederiz. I, eh ne demiş? I, eh yo demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kağıtta e, şu bölgede güzel bir yapısı vardı ama yapı gereğini yapamadı. Tam tersi bakın. Tam tersi burası şu bölgenin altına kalarak günlükte sat verdi. Hedefine de geldi büyük ihtimal. Bakın gelmemiş. Yani burada şuraya kadar bir dört ellilere kadar bir geri çekilme olabilir. Anlatabildim mi? Şuradaki yapı hedefi. Yani çok güzel bir yapısı vardı. Bak şurada çok muazzam bir yapısı vardı. Normalde bu yapının çalışması lazım ama çalışmadı. Şu an için olumsuz bana göre dört ellilere kadar bir potansiyel var aşağıda. Al diyebilmek için beş doksanın üstüne atması lazım. Yani benim sisteme göre beş doksanın üstüne atmadığı sürece Ali Bey burası al vermez. Şurayı geçecek. Şu son zirveye geçerse tekrar alım düşünebilir. Yoksa burada hedef dört elli. Okan Bey, e, Kudret Bey, Mehmet Bey teşekkür ederiz. Borsa Hayat demiş ki yorumlarınız için teşekkür ederiz. Gerçekten çok değerli bir insansınız. Saf ve dürüst kişiliğiniz var. Allah başımızdan eksik etmesin demiş. Kanalda bizleri yalnız bırakmayın hocam. Teşekkür ederiz. Borsa Hayat teşekkür ederiz. Yani fırsat oldukça devam edeceğiz. Bir sıkıntı olmadığı sürece. Yoksa her gün bir, bir günlük bir saat falan ayırıyoruz buraya. Şura bura vaktimizi. Şu an için bir sıkıntı yok. İleride olur mu bilemiyorum ama bu şekilde yayın yapmaya devam edeceğiz diyelim. Teoman ve Mümin Bey, Semih Bey teşekkür ederiz. Semih Bey isterlerse bin beş yüze götürürler demiş. Aynen. Mehmet Bey yazalım Google'a yazsın demiş bir şey öğrenmek istiyorsa. Google'a yazarsınız da şey var e, Semih Bey, e, sadece orada genel bilgi verir. Yani şirket bazlı, bedelsiz sermaye şirket bazlı değerlendirmesini vermeyebilirler. Şimdi arkadaşlar seçimden sonra Doğan Holding'de bir olumlu hava devam edebilir düşüncesi vardı ama burayı da bugün satmışlar. Yani hatta günlükte yukarı açıp en dibe kadar gelip sonra tepki vermiş. Ee, Doğan Holding'de aslında yapı güzel, onu söyleyeyim. Burada on iki kırkın altına gelmediği sürece yukarı gelme alma potansiyelleri var. on üç elli, on üç altmışın üstünde yukarı hamle gelebilir. Hala arkadaşlar endeksi hala bankalar ve holdingler alıyorlar. Özellikle e, Koç Holding ve Doğan şey Sabancı Holding'de Koç Holding iştirakleriyle beraber ciddi alımlar yapılıyor. E, seçimden sonra ne oldu? Özellikle varlık fonu kağıtlarına emlak konut başta olmak üzere sert vurdular. Çünkü emlak konutla ilgili e, pozisyonlarda özellikle burada birkaç kez de söyledim. E, alınırken Murat Kurum seçimi alacaksa orada pozisyon alınması lazım. Yoksa e, yap, gayrimenkul yatırım ortaklıkları özellikle e, arkadaşlar faizlerin yüksek olması sebebiyle zaten sıkıntıya girdiler. E, sadece emlak konutta özel bir durum vardı. Kanal İstanbul'dan kaynaklı. Bu son seçimden sonra o da rafa kalktı bana göre. Yani gündeme gelmesi şu an için çok zor. E, dolayısıyla o beklentiyle zaten emlak konut alınıyordu. Bugün de en çok düşenlerin içinde mesela. Burada da Doğan Holding o beklentiyle belki alınabilirdi. Ee, yukarı gitme potansiyeli olan şirketlerden, holdinglerde alım olduğu için. Ama burası da satış yemiş. Öyle görünüyor. Doğan Holding'de şu bölge geçilene kadar biraz burası tırmalandırır, onu söyleyeyim. Yani on dört elliyi geçerse burada devasa bir fincan kulp var. Ee, şu an için e, on üç ellinin üstünde olumlu. on dört elliden sonra da günlükte yukarı devam edebilir. Özgür Görkem, Gürcan Bey teşekkür ederiz. Adem Demir, hakkını helal edin demiş. Helal olsun. Siz de helal edin. Ülkü Bekmezci, Yücel Gök teşekkür ederiz. Ege demiş arkadaşlar. Ege'ne bir bakalım. Şimdi arkadaşlar Ege'de iki tane yapı hedefimiz vardı. Birisi bu bölgeydi. Ee, buraya kadar aldılar ama devamı gelmedi maalesef. Teknik olarak aslında şuradaki yapının hedefi on dokuz bin yüzlerde. Buraya kadar <clears throat> almalarını bekledik ama almadılar. Şimdi durum nedir? Durum şu. E, aşağı salınımda şu rakama dikkat edeceksiniz. on dört binin altına dikkat edin. on üç bin doksan on dört bin bölgesi. Eğer bu bölgenin altında kapanışlar gelirse <clears throat> bu sefer aşağı dönebilir, haberiniz olsun. Yani yukarı gereğini yapmadı. Belki aşağı gereğini yapabilir. Çünkü buradaki yapı günlükte biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani şu, yukarı gidemeyen kağıt aşağı gelir. O zaman son dibe bir daha yolculuk gelebilir buraya kadar. Ee, on dört binin altında dikkatli olun. Sadece onu söyleyeyim. on dört binin altında Ege'nde dikkatli olun. Şükrü Hanım teşekkür ederiz. Ak Y H denmiş. Akdeniz Yatırım Holding.
Akdeniz Yatırım Holding'de şu bölgedeki yapı hedefine gelmişti arkadaşlar. Şurada sadece şu bölgede ufak bir yapı var. Bu da büyük ihtimal hedefine gelmiştir. Evet, bu da gelmiş. Yani yeni yapılar oluşturması lazım bana göre. Ee, tekrar hedefine verebilmek için. Yeni yapılar oluşursa şurada verilebilir. Onun için de en kötü yedinin üstüne atması lazım. Yani Alter Bey, yeni olması, yeni hedef veremiyorum maalesef. Çünkü mevcut durumda yeni hedef oluşması gerekiyor. Şu anda yapısalda bir yeni hedef veremiyoruz. Burada altmışı geçmesi lazım Mustafa Bey, Aselsan'ın. Şurayı geçerse belki bir hareket gelebilir. altmış. Saatlikte ise elli yedinin üstüne atması lazım. elli yedi elli sekiz hattının ama günlük için en az altmışı geçmesi lazım. altmışı geçmediği sürece sıkıntı. Pegasus arkadaşlar, Pegasus bugün saatlikte güzel bir noktaya değdi ama devamı gelmedi. sekiz yüz yirmi yedinin üstünde kapanışlarda saatlikte al verir. Şuradaki saatlik yapının hedefi de arkadaşlar şu şekilde, burası şu son zirveyi geçebilir. Dolayısıyla sekiz yüz otuz yedi yetmişin üstünde de günlükte al verir. Yani şöyle diyelim, sekiz yüz yirmi yedinin üstünde tutunursa burası saatlikte al verir. Saatlik yapı hedefi de sekiz yüz seksen olduğu için şu sekiz yüz yetmişi de geçe-, geçebilir. Dolayısıyla hamle yukarı doğru güçlü bir şekilde devam edebilir diyebiliriz. EDATA denmiş arkadaşlar. Arkadaşlar EDATA daha önce de soruldu. Benim için hedef burasıydı. Hedefine geldi. Bitti. Yeni yapı oluşturması gerekiyor. Tam tersi özellikle yirmi beşin altında da sıkıntı başlar demiştik. Çünkü burası bakın şu hareket dip yaptık, tepe yaptık ve son dip burası. Son dibi de kırdık. Dolayısıyla yukarı hamle işi bittiği için burası tekrar şuraya kadar bir satış getirebilir. Tamam. Yani e, sata dönmüş artık EDATA. Yani hedefine gelmiş. Arkadaşlar hedefine gelmiş kağıtta ben tüm öğrencilere e, hedefine gelmiş kağıtta beklemeyin. Yukarısı ne kadar şey olursa olsun. Yani satın çıkın. Bak burada hedefine gelmiş otuz altıda çıkılmış olsaydı bakın şu anda yüzde kırk geriye düşmüş. Yazık yani. Kolay e, para kazanılmıyor. E, dolayısıyla şu anda negatif tarafa da geçmiş. Şu bölge kırılarak negatif tarafa da geçmiş. Yani yirmi beşin altında bu kağıt negatif diyebiliriz. E, teknik olarak on dört on beş hattına tekrar gelme potansiyeli var maalesef. Tamam. Arkadaşlar sormuş olduğumuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.